Benim piyasaya yeni rapçi lazımmış. <laughs> Tek dert vibe mıymış? <laughs> Baba sana denk mi yok? <laughs> Nice joke, şimdi sus ve izle kimmiş gerçek kim force. Senin tayfın fresh, işleri fake. Benim adım Cash. Cebim hep weight, benim hayat sert. Ama kaçmam riskten, babaya denk yok zaman işler. Yanımda duran adam konuşmaz yapar. Senin ekibin sahte, benimki taş gibi sağlam. Beni çekemeyen var fiskin dostum, sen harbiden keksin. Dostum sen harbiden keksin. Tuzağa koydum gerekmez basatı ben geçsin. Yeah. Ya ben buraya düşmeye değil, düşürmeye geldim. Kural koymam gerekmez, ben zaten kendimin respect. İsmimi duyunca sus sus, bundan sonrası keş leş leş ye. Şehri izlerim net alsam, sen hala hayal kur konularda. Sattığım mallarda fos çıktı, pazarlarsın artık karını. Beni görünce düşer suratın, satır satır gerçek suratın. Sokak konuşur, biz susarız ama unutmaz. Hesap sorarım, sokak koptu, önümü kesme. Sahnede ben varken sesimi kesme. Rakibi denerim, yolumu açarım. Kim var karşımda hep sıfır paranı. Parayı görüp de bozulan kim? Elinde koz yok konuşan kim? Sırtını dayadın düştün yere. Tahsilat vakti gelince kaçma eve. Üstüme oynayan çok ama hep kayıp. Aklını alırım gerek yok ayıp. Respect. Herkes yerine geçsin, burada oyun yok, burada gerçek var. Parayı görüp de bozulan kim? Elinde koz yok konuşan kim? Sırtını dayadın düştün yere. Tahsilat vakti gelince kaçma eve. Üstüme oynayan çok ama hep kayıp. Aklını alırım gerek yok ayıp. Respect. Herkes yerine geçsin, burada oyun yok, burada gerçek var. İsmin geçince sessiz ol. Sana burada yer yok, yoluna bak oğlum. Kendi gölgene bile güvenme sakın. Ben geldim ve asla geri atmam adım. Bu da ilk adım, burası başlangıç. Sonrası karanlık, sonrası fight. Ben geldim, hepiniz izleyin, respect. Daha yeni başladım.